Terör örgütü PKK'nın fesih kararının ardından gözler bundan sonraki sürece çevrildi. Türkiye silah bırakan 2 ila 4 bin örgüt üyesi için iki yönlü süreç başlatacak. Türk istihbaratı ve askeri birimlerin gözetiminde Irak'ın Süleymaniye ve Erbil gibi kentlerinde dağdan inen teröristlerin silahlarını teslim edeceği ve kayıt altına alınacağı merkezler kurulacak.
Silahlarınızı bırakın ve derhal güvenlik güçlerimize teslim olun.
Silah bırakma sürecinin yaz sonuna kadar tamamlanması hedeflenirken teröristlere ait silah depoları ve kamplardaki her tür silah, mühimmat ve patlayıcı teslim edilecek. Silah bırakan örgüt üyeleri için de süreç iki yönlü işleyecek. Türkiye'de suç kaydı olmayan yabancı uyruklu örgüt üyeleri kimliğini taşıdığı ülkelere dönebilecek. Türk vatandaşı teröristlerse kademeli olarak sınırda teslim alınacak ancak örgüt üst yönetimiyle kırmızı ve turuncu listede aranan yaklaşık 300 terörist Türkiye'ye gelemeyecek. Bu 300 kişinin Norveç, Güney Afrika gibi üçüncü ülkelere gönderilmesi planlanırken silah bırakan teröristlerin Suriye'ye geçmesine kesinlikle izin verilmeyecek. İstihbarat birimleri sürecin sorunsuz bir şekilde gerçekleşip gerçekleşmediğini tespit edecek. Sürecin olumlu yönde ilerlemesi halinde infaz kanunu ve ceza kanununda bazı değişiklikler, demokratikleşmeye dönük yeni adımlar gündeme gelebilecek. Terörist elebaşı Abdullah Öcalan ise İmralı'da kalmaya devam edecek. Öcalan'ın fiziki koşullarıyla dışarıyla teması noktasında atılacak adımlar da bu yasal düzenlemeler çerçevesinde ele alınacak. Fesih süreci devam ederken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki ve sınır güvenliğine dönük planlı faaliyetleri aralıksız devam edecek. Suriye Merkezi Yönetimi ile SDG arasında devam eden görüşmeler Suriye'deki YPG bölgesinin durumunu netleştirecek. Yetkililer YPG içindeki Suriyeli olmayan silahlı unsurların sınır dışına çıkarılması, süreç sonunda YPG'nin de silahsızlanması gerektiğini söylüyor.